Hepinize merhaba dostlar. Bu videoda sizlerle Roblox'ta Please Don't Touch Anything, yani hiçbir şeye dokunma adlı bir oyun oynayacağız. Bu da aslında orijinalinde farklı bir oyun. Şimdi oyunumuz açıldı gördüğünüz gibi. Şu an bir ofisteyiz. Dediğim gibi bu normalde başka bir oyun. Gerçek bir oyun. Hey. Ver. Ee, banyoya ihtiyacım var. Bana panelle ilgili sormak istediğin bir şey var mı? Tamam. Endişelenme. Panel sadece burada kal. Geri döneceğim. Sakın hiçbir şeye dokunma dedi. Hmm, şimdi. Evet, önümüzde bir tane tuş var. Ben çöp çöpü nasıl atacağım ben? Bir dakika. Q'la yere bırakıyoruz. Eyle mi? Ben bunu buraya fırlatmak istiyorum ha. Dur. Ha, acaba bu son falan mı yapıyor bu? Bu hepsini toplasam ne olacak acaba? Hop, şöyle koyalım hepsini. Bakalım ne olacak. Hop. Hop. Başarım falan mı alacağız acaba? Aha. Bütün şeyleri aldığın için teşekkürler. Topladığın için. Bir dakikaya geri dönüyorum dedi. Acaba beklesek mi? Neyse, bunu da birazdan yapacağım. Diyeceğim de o. Aha. Reset'e tıkladım. En baştan başlayacağız şimdi. Aha. Bu ne? bir, iki, üç diyor. Onu açmasaydım keşke. Bir şey oldu ama onu açınca başarım da geldi. Kötü bir şey yaptık büyük ihtimal. Hop. Aha. üç, iki, bir. Ve evet, nükleer patlama oldu. Gün geçmiyor ki biz dünyayı patlatmayalım. Her seferinde bir felaket yapıyoruz yani bir oyunda. Tamam, şimdi hadi yeniden resetleyelim şunu. Tamam, bastım. Bir daha bastım. Şimdi. iki, üç. Ruhi bir, iki, üç. Oluyor mu? bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, iki. Dur bir dakika, ne yazıyor orada? Hop. Orada bir şey yazıyor ama. Nerede? Şu küçük. Aha. Correct. Ha, bu başka bir şeyin şifresi büyük ihtimal. Şimdi sekiz yüz sekiz yok. bir iki üçten oluşan bir şifre olması lazım. Orada ne yazıyor? iki üç altı dört falan. sekiz iki sekiz iki altı yedi. Hmm.
Evet dostlar, geri döndüm. Az önce şey yaptım, şey yapmıştım. Çıkmak zorunda kaldım. Yalnız burada bir şifre var. İki tane var. bir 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 iki iki bir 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 iki iki bir bir iki bir iki iki bir. Ha, bir şey olmadı galiba sanırım. Ve şunu deneyelim. Acaba tersten mi yapacağız? bir iki iki bir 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 deneyelim. bir iki iki bir bir bir. Yine olmadı. üç bir iki iki bir bir bir. Onu deneyelim. üç bir iki bir bir. üç bir iki iki bir bir. Bir de tersini deneyelim bunun. bir bir iki iki bir üç. bir bir iki iki bir üç. Bir de şurada bir şey yazıyor yanında gördüğünüz gibi. üç üç bir iki iki bir üç. üç bir iki iki bir üç. üç bir iki iki bir üç. iki iki bir üç. Aha. Bir şey oldu. Don't do it. Bunu yapma diyor. Bunu çektim. bir sıfır dedi. Derken bir şey çıktı buradan. O asla geri dönmeyecek diyor. Adam çıktı ya, orada bir şey falan çıktı. Illuminati. Ne diyor? Var bir bir iki üç beş sekiz bin yedi yüz. Böyle değişik değişik şeyler var burada. Touch anything. O, e, üç bir yirmi bir yazıyor. Onu da deneyelim bakalım. üç bir iki bir diyor. Onu da üç bir iki. Aa, ama bununla bir şey yapsam bir şey olmaz ki. Neyse, ne diyor? Hmm, kare. Buna basınca da mı kare oluyor? Aha, bir dakika. Burada correct yazıyordu. Sağ üst, bir dakika. Bu mu acaba olay? Sol üst. Sağ aşağı, sağ aşağı, sol üst. Bir şey mi oldu acaba? Aha, tornavida çıktı. Buradan derken burada da sayılar çıktı. üç haneli iki yüz yetmiş altı yazıyor orada. Bir dakika. Bunu ben değiştirmek istemiyorum yalnız. iki yüz yetmiş altı yazıyor ama. altı. Oho, bunu ben şöyle çevirelim. Bayağı bir çevirmemiz lazım yalnız bunu. Şöyle otoclicker gibi basalım hızlıca. altı yüz altmış altı yapınca da bir şey olacak büyük ihtimal. Ama ilk önce şu iki yüz yetmiş altıyı denemek istiyorum. Hop sekiz dokuz sıfır bir oldu orası. Hop. Hızlı hızlı basalım. iki, tamam. Şimdi onu iki yapmamız lazım. Sonra onu yedi yapacağız. Onu da altı yapınca bitecek. Umarım yani.
Bas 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 bas. Hızlı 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 hızlı. Amacım bu oyundaki bütün sonları yapmak. Biraz uzun sürecek ama sonraki videolarda ben bunu bir daha oynamayı düşünüyorum yani. Ama burada kalmadı. Bayağı sonu var çünkü oyunun. yedi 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 beş ee, tamam şimdi yedi oldu. Şimdi onu da altı yaptık mı? Tamam. Basalım bakalım ne olacak. Aha. Bu ne? Of. Evet, her yer çimen kapladı. Derken ne oluyor? Duman çıkıyor oradan, havalandırmadan. Neyse. Hadi resetleyelim. Gördüğünüz gibi üç son yaptık. Şimdi ben yine ardı ardına basıp o tornavidayı çıkartmak istiyorum. Tornavida çekiç de çıktı buradan. Ekranı kıralım. Soru işareti çıktı. Bu ne? Hayır, büyük oyunu bozduk. Bu, bu ne lan? Piramit var burada. Ee, işaretler, burada da piramit var. Olay ne yani, ne yapacağım? Göz. Dostum, bu oyunda çok fazla Illuminati göndermesi var. Hayır. Ben burada nasıl çıkacağım? Aa, burada resetleme tuşu varmış. Görmedim. Evet, şu an bir, iki, üç, dört. dört son yaptık. Hadi hızlı hızlı yine bas bas bas. Hop. Bunları böyle, aha. Çok dikkatli yapmam lazım yalnız. Şey, çok dikkatliden çok hassas, çok küçük olduğu için buralar şöyle. Aa, panel çıktı bir tane. Ee, şöyle yapalım bir dakika. Şimdi buranın şifresi neydi? üç bir iki iki bir üç. üç bir iki iki bir üç. Hı, tamam. Şu panel şöyle yapınca çıkıyordu galiba şey. Derken bunu bu tarafa yapınca başka bir şey, bu tarafa yapınca başka bir şey çıkıyormuş. E biz onu, onu nasıl bulacağız? Ne yapacağım şimdi ben? Şimdi burada kaldım. Renkli olan ne var? Şunların olduğunu sanmıyorum. Aha. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı, mavi. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Yok. Hmm, başka ne renkle alakalı bir şey yok burada sanırsam. Umarım oradaki matematik problemlerle alakalı bir şey yoktur. Çünkü onları çözemem. Aa, work diyor. Kırmızı, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, mavi. Kırmızı, kırmızı, mavi, kırmızı. Yok. Kırmızı, mavi, mavi, kırmızıyı deneyelim bir de. Kırmızı, mavi, mavi, kırmızı.
Ben yanlış bir şey yaptım ya. Arşiv burada çekmeceleri açamıyor muyum ben? Biraz daha basalım düğmeye. Dikişte şimdi ne yapabiliyorum ben? Aha, yazıcıyı kırdık. Ha, bir şey disconnect oldu. Ee, son, son bu muydu yani? Ee, umarım bu son <laughs> değil. Bu kadar mıydı? Ee, bu da bir sonmuş sanırsam diyeceğim, yok. Ne yapacağım şimdi ben burada? Hemen resetleyelim. Şimdi aklıma daha bir şey geldi, farklı bir şey. Ben bu çekici alıp düğmeyi kırsam. Aha. Bu ne? Bebek çıktı içinden. Bu ne? Patlat şuna. Sivilce. Sivilce patlatma çek. Bu ne? Bebe, bebe vur. Ha, bebe. Nere? Ne bunlar? Uzaylı. Aa, patlat, kır kır. Demek ki bunların hepsini bize küçük bir bebek uzaylı yaptırıyormuş. Diyor bir de kır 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 kır. Anam, onun kafasına vurdukça daha çok çoğalıyorlar. Bunlar ne ya, yuvarlak yuvarlak toplar. Hop hop hop, bunu da kır. Bunu da kır. Bunu da kır. Hop. Şunları da kır. Şunu da kırdık mı? Tamam, bitti herhalde. Aynen. Bebeği ezdik. Ee. Keşke bu arada şunu deneseymişim o şeyde, panelde. Son muydu? bir, iki, üç, dört. Ee. bir, iki, a, üç, dört, beş. Aynen, bu da sondu herhalde. Ve hiçbir şey olmadı, evet. Yeniden bir reset atalım. Son bu videoda beş altı son yapmış olalım. Bir tane de son yapmak istiyorum. Şimdi o son içinde ne yapalım? Şöyle şuradan ya bir dakika. Aşırı fazla bastım yanlışlıkla düğmeye. Umarım korkunç bir şey çıkmaz. Ee, bu son muydu? bir, iki, üç, dört, altı. Aynen. Peki bu da bir sonmuş. Ee, videoyu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.